Adnan Oktar davasındaki, göz ardı edilen, gerçekler. F, Y, kumpas çetesinin kendisini hapse attırma tehditleri altında zorla şikayetçi yapılmıştır. Oysa, on altı Ocak iki bin on dokuz tarihinde, yani kendisinden şikayetçi olduktan sonra, tutuklanıp cezaevine gönderilen E, D, Y yazdığı mektubunda: "Senin dışarıda olup en güzel şeyleri yapman lazım, çünkü hak ediyorsun. Kusura bakma ama orası senin doğana ters. Sen çok temizsin, senin kalbin de tertemiz. Üstelik benim gördüğüm, en derin insanlardansın, demiştir. Müşteki F, Y'nin mektubundan, açıkça anlaşılacağı üzere, E, D'den hiçbir kötülük ve zarar görmemiştir. Ancak baskı ve hapis tehdidiyle E, D, Y'ye iftira atmak zorunda kalmıştır. Gerçekten cinsel saldırıya maruz kalmış bir kadın, şikayetçi olduğu kişiye, böyle hasret dolu, sevgi mektupları yazmaz. Yani, cinsel saldırı iddiası, tamamen, bir düzmecedir. Yüce Türk mahkemeleri, bu kumpasa, eninde sonunda son verecek.